Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün Erangel haritasında Military Base'e doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz abi. Üzerim bayağı kalabalık. Hemen vaziyetimi aldım. Şuradan bir silah bulmak için dua ediyorum. Buldum. Dualarım kabul oldu. Kardeşim. Hayır hayır hayır.
Lan kilimi niye çalıyorsun? Şerefsiz.
Ben buna cevap veremedim.
Ölmüyordu hemen. Ulan. Bak ya, damdaki de var ya, eşini kaldırmaya gitti. Ben de zaten şans olsaydı. Kardeşim bir dakika kaçmayın. Lan. İyi iyi tamam. Artık kilimi çaldığına üzülmüyorum. Çünkü kendime yeni yeni killer aldım. Abi orta binada adam var. Kaçma. Gel buraya. Madem kaçacaksın niye indin buraya, gel. Kaçtı. Abi o binada Allah'tan baygın verdik, yoksa onlar direkt beni basardı. Çatışmayı duyunca direkt batıyor adamlar. Fırsat vermemek için. Bak adamlar geliyor. Seni de oraya getirirler kanka. Çalma işte oğlum, çalma. Oo, burada bayağı adam var ya. Ver kanka ver. Lazım ula, ihtiyaç var. Şu taraftaki adamlar birazcık garip oynuyor. Ya bak. Adamda sırf ping var yani. Başka hiçbir şey yok. Ping yani bu adam.
Ulan adamlara baksana nerelere nerelere pusuyorlar. Nereden bilebilirsin ki orada bir kişi pustuğunu?
Al bismillah. Al bismillah.
Hay Allah'ım, adam ölmüyor bir de ya.
Al bismillah.
Dön lan buna. Çok mu yukarı atıyorum? <clears throat> Abi adamlara baksana ya. Birisi oraya pusuyor, birisi panelde yatıyor. İlginç. Hayır hayır. Tamam. Abi şu paneldeki adamlar değişik oynuyor. Tek sorun onlarda. Tamam, birisini bayılttık panelde.
Al bismillah. Al bismillah. Al bismillah.
Abi bari bir kişi bayılsaydı.
Allahu Ekber.
Ne bakıyorsun lan tırrek?
Kardeşim benim. Ne oldu lan? Sülalecek panele pusuyor lan. Yürüyün gidin başka yerde oynayın lan. Saklambaç oynayın siz, saklambaç. Dur lan dur. Aga be. Oğlum beni de alsaydın ya. Niye beni almadın? Of, nasıl ne biçim bir parktır bu ya Rabbi. Kardeşim. Tamam. Acıdın mı? Bak acımadı değil mi? Neden? Çünkü benim elim hafiftir. Acıtmam ben. Bu arada sen o militerden kaçan adamsın. Biliyorum seni. Oo, sağ tarafta ses vardı. Dur lan dur. Araba zaten patlamak üzere artist. Arabama niye sıkıyorsun? Bana sık. Bak şimdi bak. Yerine bak adamın. Ne oldu? Eşin kapıyı açmıyorum. Lan ben nasıl düşüyorum? Eşin kapıyı açmadı mı? Hürkuş. Seni sokağa mı attılar? Ha bak burada bekliyorum ben sizi. Geliyor. Önümde durdular.
Abi arkamdan başka bir araç daha geliyor.
Al bismillah. Al bismillah.
Patla lan hadi bu bombaya. Tamam.
Al bismillah.
Sen de buna patla. Gördüm. Tamam çok... Aa, birinci oldum. Evet arkadaşlar, 21 leş 3500 hasarlı bir maçın daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.